Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum ki, öncelikle şunu <laughs> söylemek istiyorum diye başlayan cümlelerin çoğu bence e, haz vermeyen saçma cümleler. Ama bazı sonuçlar, e, bazı sonuçları nedenleri doğurduğu için o nedenleri de bazı kalıplarla anlatmak gerekebiliyor. Ben de bu röportaj için öncelikle şunu söyleyeceğim. E, kitabın çıkmasını bir sonuç olarak görürsek eğer, bu sonucun bende yarattığı bazı nedenler ve bazı durumlar var. Bunlardan bir tanesi de e, adına saçmalık duygusu dediğim bir duygu. Onu da şöyle izah edebilirim size. E, bir yazarın, bir ressamın, bir müzisyenin e, yarattığı şeyle, yaptığı şeyle, eseriyle ilgili yorumda bulunması, onu anlatmaya çalışması, hele de metnin, e, eserin iç dinamikleriyle oynayıp onun hakkında e, deşeleme, eşeleme yapması bana çok saçma geliyor. Çünkü zaten yapılan şey bir anlatı. Resim de olsa, müzik de olsa, öykü de olsa bu anlatılan bir şey, yorum edilen bir şey, yorumlanan bir şey. Bunun üzerine bir de kalkıp onu yorumlamak bana çok saçma geliyor. Bence bu başkalarının işi olmalı. Ama maalesef bu bizde büyük bir eksiklik olduğu için biz iyi olmuş ya da kötü olmuş deyip geçiştirdiğimiz için, hatta onu bile yapmakta başarısız olduğumuz için e, bu iş biraz yazarlara gibi düşüyor gibi geliyor bana. E, ben de o yüzden buradayım aslında. E, kitabın e, çıktığı günden beri bu saçmalık duygusu ve hissiyle aslında ben böyle iç içeyim. Bir de utanç duygusu var bununla beraber gelen. Çünkü e, kitap çıkarmak derken bile bir mahrem bir şeyden bahsediyoruz gibi geliyor bana. Çünkü çıkarmak fiili bana çok mahrem geliyor. Çünkü açıkta olan bir şey çıkarılmaz. Saklanmış bir şey çıkarılır. Üstü örtülmüş bir şey çıkarılır. Kitap çıkmadan önce de hiçbir yerde yoktu. Hani onun bir yazarından ziyade çıkarıcısı varsa o da ben oluyorum. E, dolayısıyla bu mahremi işleyen de benmişim gibi geliyor. Yani birisi ne iş yapıyor, yapıyorsun diye sorunca öğretmenim diyebiliyorum ama e, kitabı söylemek en sona geliyor. Hatta bazen söylemiyorum bile. Bir olay anlatayım bununla ilgili. Kitabın ilk, ilk çıktığı günlerde yanımda bir arkadaşım vardı. Tramvaya binmiştik. Tramvayda bir e, adının daha sonra Fatih olduğunu öğrendiğimiz bir çocuk kitabı gördü. E, ismine takılmış kitabın. E, arkadaşımın kucağındaydı kitap. Uzaktan böyle bakıyor. Ben de ona bakıyorum. Sonra şey dedi. Böyle isim mi olur falan filan dedi. Bu kitabın bu ismini böyle söylemek bile dedi, insanı dilinden çıkartır dedi. Affedersiniz, çıkarttırır dedi. Ben de kenardayım, kitabın yazarı benim falan filan demedim ama arkadaşlar bunlar biraz konuştular. Arkadaş bana birkaç hadis madis söylemeye çalıştı. Bu çocuk ona bir şeyler söylemeye çalıştı. Benim Arapçam da var falan dedi. Böyle saçma sapan bir muhabbet dönmeye başladı. Ee, ben de bütün bu muhabbetin içerisinde şeye takıldım. Çıkarttırır fiiline takıldım. Dilinden çıkarttırır ifadesi çok takıldım. Ee, birçoklarının kitap çıktıktan sonra söylediği bir şey var. Bunlar kafası karışık öyküler gibi bir şeyler söylendi. Ee, o noktayı ben de biraz böyle çözmeye çalıştım. Yani ben o kar- kargaşanın içerisinde çıkarttırmak fiiline takılıyorsam e, bu herhalde öykülerim de benim de biraz kafamın karmaşık olduğunu gösteren bir durum.
Ee, şimdi şöyle bir durum var. Ben hikaye anlatmayı çok seviyorum. Öğrencilerim de bunu çok iyi bilirler. Ee, hakikaten hikaye anlatmaktan büyük zevk alıyorum. Bunun çok da önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Ee, yani hatta daha önce söylemiştim. Dünyayı kurtarma fikirlerimin başında herkesin binlerce hikaye bilmesi geliyor. Herkes binlerce hikaye bilirse bence e, bu işi kurtarabiliriz. Eğer öyle bir derdimiz varsa. Ama şöyle bir durum var. E, hikaye anlatmayı seviyorum ama anlatamadığım hikayeleri yazıyorum. Çünkü yazmak başka bir araç, başka bir dil gerektiriyor, başka bir ifade gerektiriyor. Eğer anlatamıyorsam, o kadar karışık, karmaşıksa onları yazıyorum. Yazdığım hikayeleri anlatmayı hiç beceremiyorum mesela. Ya da anlatmaya geçelim, yüksek sesle okumayı falan hiç beceremiyorum. Şimdi kitabın içinde yirmi üç tane hikaye var. Ee, bunu kendim ayarladım. Kitap bittiğinde ben yirmi üç yaşındaydım. Aslında öyle bir göndermesi falan yok ama her yaşa bir hikaye mantığının üstü kapalı bir şekilde de olsa var olması benim hoşuma gidiyor. Ee, biraz kendi kendime böyle her yaşıma bir hediye vermişim falan gibi hissediyorum. Şimdi söylenen birkaç şey var. Ben onlardan bahsedeyim kitapla ilgili. Kitabı anlatmayacağımı söylemiştim çünkü. Kitapla ilgili söylenen şeylerden bir tanesi bu oyun hamuru meselesiydi. Dilim oyun hamuru gibiymiş. Burada bir kuş yaptık oyun hamurundan. Çok pis kokuyor. Yani dilimin bu kadar pis kokan bir şeye benzetilmesi bana <laughs> çok tuhaf geldi. Bir de burada bir hesap makinemiz var. Az önce bunda leblebi yazmıştık. Ee, bir yerde şey denmişti. Metnin matematiği yok. Yani Gökhan Yılmaz'ın öykülerinin matematiği yok. Böyle rastgele yazılmış gibi. Matematiksiz metinler falan denmişti. Ne demekse artık o. Ee, ben de bu ciddi uyarıyı çok ciddiye aldığımı göstermek için bu hesap makinesini aldım. Bundan sonra bütün öykülerimi hesap makinesiyle yazacağım. Biraz da konu anlatımlı matematik kitabı falan aldım. Türev, polinom falan çalışarak e, bu eksikliğimi <laughs> gidermeyi düşünüyorum. E, onun dışında şunu söylemem gerekiyor galiba. Ne yazdığımın çok farkındayım ben. Ne yazmadığımın da farkındayım. Bu bağlamda söylemek istediğim başka bir şey daha var. Bazı şeyler çok kolaycılığa kaçılarak e, gösterilmeye çalışılırken aslında gösterilmeyen şeyler önemsizleştirilmiş oluyor. Yani hikayede anlatılan bir karakter varsa ön planda aslında önemli olan arkadaki başka bir karakter, başka bir hava, başka bir atmosfer, tahtaya yazılan bir yazı olabilir. Yani önemli olan burada duran değil, burada yazılan yazı olabilir. Benim anlatmaya çalıştığım biraz da bu aslında. Ama bu pek fark edilmedi. Fark edilmemekle beraber şu söylendi ama. Sanki ben şunu hissettim. Kitap çıktıktan sonra birilerinin günümüz öyküsüne e, karşı çıkmak, meydan okumak gibi bir derdi varmış da birilerini bekliyorlarmış gibi. Sanki o da biraz ben oldum gibi geldi bana. Kitap çıktıktan sonra bunu gördüm. Herkes çünkü bana şunu sordu. Günümüz öyküsüne karşı çıktığını falan düşünüyor musun? Çünkü yazdığım metinler onu gösteriyor falan dediler. Ben burada da o saçmalık duygusuyla baş başa kaldım. Çünkü bunu benim söylemem çok saçma. Ben bir şey yaptım ve hadi bakalım bununla karşı çıkıyorum demem benim e, eleştiri anlayışım, edebiyat anlayışıma biraz ters. E, eğer böyle bir şey varsa bunu birilerinin çıkıp nedenleriyle, sebepleriyle, verileriyle beraber anlatması gerekiyor. Bu adam bunu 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 yapmış, bundan dolayı karşı çıkıyor diye.
Yani okurun bana söylemek istediği bir şey varsa adres verebilirim. Gelsinler, söylesinler. Okuldayız, ders yapıyoruz. Haftanın beş günü buradayız. Son olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum ama çok fazla gerçeklik var. Bazı şeyler fazla normal ve çok sıkıcı. Biz o yüzden bir şeyler yazıyoruz, okuyoruz, okumaya çalışıyoruz. Bu normallik içerisinde çok karmaşık durumlar var. İnsanın kendi kendine yaptığı ve çok ciddi gördüğü bir işi, iş hemen bittikten ya da işin hemen içindeyken o işe kahkahayla gülebilir mesela. Yani insan aynı anda hüzünlü ve komik olabilen bir, komik olabilen bir varlık. Bu bana çok e, işlenmeye müsait bir malzeme gibi geliyor. Okurun tabi bundan umurunda değil ama ben bunu kendi kendime <laughs> söylüyorum. Peki. Aşağı yukarı böyle.